Ne zaman açtın davayı?
Ne önemi var?
Doğru. Bir önemi yok.
Ne demek şimdi bu?
Şu demek oluyor Beyza. Ben bu davaya gitmiyorum. Sen de gitmeyeceksin.
Murat.
Çünkü bizim bir kızımız var. Ecrin.
O bizim kızımız değil. Biz sadece ona göz kulak oluyoruz.
Hayır. Emniyet ve Çocuk Esirgeme Kurumu'yla görüştüm. Ecrin'i koruyucu aile sürecimiz başladı.
Başladı yine tam.
Sen buna tek başına karar veremezsin.
Evet haklısın. Tek başıma karar veremem. Ama sen de bu bebeğe sırtını dönemezsin Beyza, biliyorum.
Ya Murat, ben ona yetebilir miyim? Sen bunu hiç düşündün mü?
Annelik illa doğurmak değil ki Beyza. Anne baba olmanın ilk kuralı evladını koşulsuz bir şekilde sevmektir. Ecrin'i bizden daha çok sevecek kimseyi tanımıyorum ben. Sevmekten sonra onu her haliyle kabul etmek gelir. Korumak, kollamak, emek vermek gelir. Şuranda uyutmak gelir Beyza. Benim tanıdığım Beyza'nın öyle bir yüreği var ki Ecrin'in yaralarını sarar. Anne olur ona. Eğer hala boşanmakta ısrarcıysan sadece benden değil, kızımızdan da vazgeçmiş olacaksın Beyza. Ben bir ılık su hazırlayayım.
Murat'ım, ben o fırına yani...
Ne yaptıysan iyi ki yapmışsın ablacığım. Bunların konuşulması gerekiyordu. Ve ben ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Gerçekten sağ ol.